İyi akşamlar canlar, dostlar. Bugün Baba Kartal.
Olimpia Ljubljana takımın on biri az önce saymıştım.
Baba Kartal'ın bir sürprizi var. Evet, sürprizi söylemiyorum.
Bu on bir ile sahaya çıkacaklar.
Sürpriz kendiliğinden gelsin.
Ve sahaya bu
Arkadaşlar Icardi oldum.
Evet.
şekilde
Mauro Icardi'nin gelmesinin şerefine
Evet.
dizilmelerini bekliyoruz.
saçımı boyattım. İçimde vardı, yapmak istiyordum.
Böyle
Artık yaptım.
Evet.
Düşüyor ama saha içerisinde nasıl yerleşeceklerini de görelim.
Sürpriz de bu.
Evet.
Maça geldik.
Yani beşli savunma hattı
Evet.
Maçtayız.
olacak mı?
Baba Baba Kartal'la beraber.
Pedro'yu biraz daha ön tarafa alıp ön tarafı ikileyebilirler.
Baba.
Ee, Icardi Alpay.
Tekrar sağa gelebilir.
Icardi. Aynen.
Çünkü gerçekten müthiş.
Icardi Alpay.
Aynen öyle.
Evet, bu arada
İşte
Nasıl olmuş baba, onu da söyle.
çok güzel, çok güzel.
Galatasaray'ın on biri Muslera, Kerem, Mertens, Berkan, Nelson, Sergio Oliveira, Abdülkerim,
Ee, ben sorayım, maç skoru alayım senden.
Ha, maç skoru. Bu sefer, bu sefer giriş arkadaşlar bugünlük bir
Barış Alper Kazımcan, Bakambu,
Evet.
değişiklik olsun dedik.
Zengin.
Evet.
Babam açtı. Girişi babam yaptı.
Evet, yani Kazımcan Angelino oradaki e, belki bir soru işaretiydi.
Saçım da böyle olduğu için sürpriz yapalım istedik. Baba skor söyleyeyim ben.
Stratejik olarak diye düşünmüş olabiliriz diyenler ama Okan Buruk maç önündeki röportajımızda Angelino'nun bu
iki bir alırız ya. iki bir. iki bir alalım.
Yani bak, iki bir alan, ben de bir skor veriyorum.
sabah kalktığında geçen hafta aldığı darbelerden dolayı biraz ağrı hissettiğini hala ve o yüzden de kadroda
Yani bu maç biraz öncekine göre biraz zor olabilir ama
Zor olabilir aynen.
olmadığını söyledi.
e, ben bir bir veya iki bir diyorum ben de.
Bakalım bundan önce beklenen değişiklik saha içerisindeki
Tamam, bir bir ya iki bir.
Yani
seçeneklerimizi
İstedik yani.
kalben tabii Icardi Alpay oğlumun şerefine Galatasaray'ın kazanması istiyorum bu
Maça hazırız. Tura hazırız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
sefer. Evet, Baba Kartal olarak.
Sağ ol baba, sağ ol.
Evet.
Maç da başlıyor.
Hadi bakalım. Hayırlısı.
Hadi bakalım.
Bugün orta saha kimin daha iyiyse
Santra noktasında Berkan var.
Evet.
bugün maçı alır. Bak.
Baba yedeklerde Icardi yedeklerde artık geldi bizim oyuncumuz.
Evet. Evet. Evet.
Torreira da yedeklerde.
Hadi.
Ve maç başladı artık.
Başarılar Galatasaray.
Evet, hadi hayırlısı.
Haydi oğlum. Deplasmanda kazan abi, evinde rahat oyna ya maçı.
Mertens yerden Bakambu özel çapraz.
Tabii ki beni mahcup ederlerse o ayrı.
Bakambu aşırdı. Bakambu ilk pozisyon bizden iyi başladık
Ses.
Evet.
ikinci dakika.
Ses geriden mi gidiyor baba, ileriden mi gidiyor anlamadım.
Cedric Bakambu. Barış Alper yine orada mücadelesi.
Ses ileriden gidiyor baba. Spoiler yiyoruz. Ya ne yapıyorsunuz ya?
Vurdurma. Bravo Musa.
Muslera be, helal.
Muslera.
Helal oğlum ya.
Evet.
Kendinize gelin ya. Bu ne ya?
Dakikadayız Ljubljana'da.
Şey yapacağım.
Aldı topu. Bastı aldı gitti.
He amına koyayım.
Şimdi Barış Alper. Barış Alper.
Gol! Gol! Gol!
Gol!
Kerem Aktürkoğlu be!
Gol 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 gol!
Yes be! Gol be!
Al.
Kerem Aktürkoğlu!
Gol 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 gol.
Gol be! Gol be! Gol!
Helal olsun be. Helal.
Yes be!
Verdi pası.
Atamayan atarlar. Evet.
Vallahi ya. Kerem Aktürkoğlu! Gene çıktı sahneye be. Çak baba.
Ha.
Helal be. Güzel.
İyi ki içeri gitmiş. Vay.
Ya. Allah seni kahretmesin ya. Vallahi billahi.
çıktık. İlk istediğimiz gibi hareket aslında ama sonrasında çok iyi değil.
Yes be. Çak baba. Güzel be. İşte bu oğlum be. İşte bu.
Bekledi bekledi. Hatta Mert
Kerem attı ama Icardi şeyi.
Vurdurma.
Çok tehlikeli.
Aman.
Vurdurma.
Muslera!
Muslera be.
Muslera!
Muslera be. Bu kadar kolay gelmesinler ama ya. Takım kendi şey yap ya.
Böyle devam Muslera, böyle devam.
Abi gol attın mı geri çekilmeyeceksin ya.
Evet.
Kaçırma. Kaçırma.
Nelson birebir rakibiyle.
Aman. Yapma. Gol.
Gol yok mu ya orada?
Gol mü verdi?
Maçın hakemi o noktada şu anda.
Gol verdi.
Bence faul var hakemi.
Maçın hakemi o noktada. Nelson'un yanında olimpiyat oyuncular itiraz ediyor.
Gol verdi galiba.
Seviniyorlar ama maçın hakemi orada.
Gol ya baba, çekti indirdi ya.
Evet.
Hayır diyor maçın hakemi, hayır. Olimpija Ljubljana'lı oyuncular itirazları var.
Bravo.
Orada bir faul tespit etti. Şu anda durdu oyun. Ben gördüm diyor maçın hakemi.
Bravo hocam.
Evet.
Ben gördüm diyor.
Bravo bravo. Doğru karar.
Gol yok. İşte Nelson. İzleyelim tekrar. Bu hareket faul.
Evet.
Bu ne ya?
Gol yok. bir sıfır öndeyiz.
Ya yeter ama ya. Vallahi ya. Atar gene de.
Evet arkadaşlar. Yayında bir aksi, bir aksilik oldu.
Arkadaşlar yayın gitti. Biz zannediyorduk ki yani bizden kaynaklı ama genel alakalı bir şeymiş. Yani ben buradan bir şey demek istiyorum. İnsanlar o kadar hani başka kanallar o ona veriyor. Süper Lig başka mecrada, o başka mecrada, Şampiyonlar Ligi başka mecrada.
Joe Silva.
Herkes bir şey almaya çalışıyor.
Nelson tek topu çıkardı.
Bak hala devam ediyor donmalar. Ya yazık, ayıptır ya. Baba bir şey de yani ne demek, ne diyeceksin? Vallahi yani yazık. O kadar insan para veriyor.
Muhammed Begovic.
Bir, bir tane maç izleyecek doksan dakika. Onu bile izleyemiyor yani. Yazıklar olsun size.
Timi Erşnik.
Yani he, yazıklar olsun, az az gelir bence.
Berkan rahatsız ediyor.
Değil mi? Yani Twitter,
Az gelir.
Suale.
Yani madem
Twitter'a baktım.
Suale dışarıya.
Tamam güzel.
madem parayı alma, almasını biliyorsunuz. Çünkü
Yani şöyle kalitesiz yayın harbiden yakışmıyor yani. Madem yapamıyorsunuz, ya gidin yani Galatasaray YouTube kanalından yayınlansın, oradan izleyelim yani. Ayıptır bu yani. Çok ayıp bir şey. Yazık yani.
hele hele
Hala da devam ediyor bak. Yani
Bir dakika ilave var ilk yarının
hayır yani
en az on beş dakika falan bekledik.
sonunda.
evet.
Ljubljana'da
Ee, Şampiyonlar Ligi Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları bu şekilde olmaması lazım.
Muslera.
Yayıncı kuruluş bu kadar basit.
Hayır bak bir de bir, bir yerde topla baba. Bir yerde topla, yayın öyle ver.
Evet.
Baksana hala devam ediyor. Bok gibi yayın şu an. Güzel. İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti diyor.
Yani pek, pek bir şey izleyemedik. Sadece golü güzel
İsveç takım Andreas Ekman.
Evet.
attık. bir sıfır.
İlk yarıyı önde tamamladık.
İnşallah ikinci yarı yayın kalitesi böyle olmaz.
dokuzuncu dakikada Kerem'in golü bir sıfır.
Daha güzel bir yayın bekliyoruz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hala da donuyor.
Evet.
Evet arkadaşlar ikinci yarıdayız. Umarım donmadan, kasmadan bir yayın izleriz.
İkinci yarıya onlar
Evet.
İnşallah.
başlayacak.
Baba Kartal olarak Galatasaray'ın daha bir gol daha atması gerektiğini düşünüyorum.
İnşallah babacığım, inşallah. Ve yayın donmazsa biz de güzel bir izleyelim baba yani.
Evet.
Yazık o kadar Türkiye'nin yarısı şu an maçı izliyor yani. Ayıp.
İkinci yarı başladı.
Donmaması lazım.
Nelson.
Kesti kafayla.
Bravo oğlum, hadi hayırlısı. İkinci yarıda galibiyetle dönelim şuradan.
Şimdi Abdülkerim.
Çok iyi be.
Kerem geçti rakibini.
Çok iyi.
Kerem pası verdi Mertens'e.
Güzel.
Mertens topu aldı bıraktı Barış Alper'e. Barış Alper çıktı kaleci.
Vur.
Şimdi şut.
Gol!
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 Dedim ama ikinci golü bulalım diye.
Mertens!
İkinci golü bulalım dedim Alpay. Çak.
Mertens! Çok baba, yes be, yes!
Evet.
Gol be, gol!
İşte bu iki sıfır.
Evet.
Ve iki golde de
Icardi oğlum Alpay. Icardi Alpay.
çıkacaklarmış gibi ikisi
Ya çak baba, helal be.
Evet.
bu iki pozisyondan da gol
Evet.
Baba Kartal'la mutluyuz be.
Galatasaray.
Evet.
Yine Barış Alper'in
Yes be, iki sıfır çok iyi oldu be.
Evet. Bu maçta kasma yok o demek ki.
arkadan gelip öne geçmesi
Oh be! Abi ne güzel işte ya. Çok mu zor şu, şunu ilk yarıda kasmadan yayını vermek ya.
tıngır mıngır
İşte golümüz.
Dries Mertens.
Mertens. Barış Alper.
Aferin bak Barış Alper bak.
Karıştırıyor.
Bırakmadı.
Evet.
Sonrasında Mertens'in düzgün gol vuruşu.
Orada yani pozisyonu zorlamasa kaleci topu alabilirdi yani.
Ya takipçini bırakmadı. Aynen aynen.
O köşeyi böyle buluyor.
Evet. Aferin.
Aferin Mertens. Aferin Kerem. Aferin Kerem sana.
Yine golün başına Kerem. Evet.
Vallahi Kerem var. Bugün Kerem çok iyi oynuyor baba.
topun üzerinden atlıyor.
<laughs> Dili yaptı. Çok iyi, çok iyi.
Sana vermiş evet.
Sacha Boey, Bakambu. Sacha Boey.
Tuttu tuttu. Barış Alper gidiyor.
Sacha Boey Barış Alper yaptı koşuyu. Gönderdi Bakambu'ya.
Oh!
Bakambu bıraktı.
Çok iyi be.
Barış Alper bıraktı.
Vur!
Bakambu kaleci.
Bir daha.
Gol gol!
Kale sahası içi çıkarttı topu.
Aa! Ah oğlum ya. Kaçmaz bu ya.
Net net goldü be.
Ulan bakan bu. Aç şunu oğlum be.
Evet bu arada hanımcığım geldi. Bize eşlik edecek. Belki uğur getirir inşallah.
İki sıfır mı oldu?
Evet.
Evet.
İyi orta.
Gol!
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 Gol be! Gol! Bu ne ya? Böyle yayın mı olur ya?
Allah aşkına. Çok mu önemli gol de bu reklam ya?
Gol be!
He?
Abdülkerim Bardakçı!
Ay bir de bebeği hamile herhalde eşi.
Aynen. Arası hay sizin gibi ben yayıncı kuruluşum ya.
Evet.
Gole sevinemiyoruz ya.
Evet hanım. Hanım hanım şans getirdi evet. Üçüncü golü evet.
Abdülkerim Bardakçı üç sıfır be.
Evet. Evet.
Woo!
Yes,
Evet.
Olmayın.
yes.
Annen şans getirdi üçüncü golü.
Neden böyle yapıyorum?
Biz skor skor kırdık ama.
Çünkü Icardi saçı yaptığım için.
Evet bence de. Ben de yaptırıyorum Alpay bir dakika maça.
Şunu söyledi Mertens. Teknik ekip bana göster.
Bardakçı. İşte bu be baba. İşte bu be. Yes be.
İyi kullanan, iyi bir takıma karşı iyi hazırlanmış.
Yes.
Icardi Alpay. Evet.
Fernando yaptı ortasını Kerem Abdülkerim'e doğru.
Vur.
Kafadan
Ay, gol!
Vur. Gol.
Gol!
Gol. Gene mi offside?
Yine mi offside?
Yeter gari ya. Bu ne ya?
Yine bayrak kalktı Nelson.
Yine bayrak. Bu sefer Nelson attı. Offside değil daha demin.
Offside belki olmayabilir. Çıktı mı acaba? Bence offside yok ya.
Yusuf.
Yani evet.
Evet, offside.
Offside. Değil mi?
Sacha Boey.
Çok iyi be.
Hadi be.
Sacha Boey gitti.
Şaka!
Vur.
Sacha Boey kaleci.
Oğlum be.
Verebilirdi.
Pas verse de güzel.
Hayır verecek de kapattı ya. O yüzden
Evet evet.
Kucağına gel.
vurdu aynen. Aldı.
Eee! İki Beşiktaş'ta.
Büyük o. Evet.
Lütfen ben aranıza girebilir miyim?
Evet, büyük oğlum da geldi. Evet.
Girebilir miyim?
Evet Süleyman.
İki, be, iki Beşiktaşlı'nın arasına.
Dubois bir taç daha.
Evet.
Kadro, kadro tamam.
Evet.
Evet.
Aman aman aman.
Evet.
İki Cimbomlu, iki Galatasaraylı.
Artık büyük oğlum da geldi.
Ay şey Beşiktaşlı.
Ay Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz tabii ki.
Çıkardı oradan Mertens.
Golleri kim attı Alpay?
Kerem e, Mertens.
Açıyor.
Açıyor. Mauro Icardi. Baba giriyor baba. Baba giriyor. dokuz numarayla. Ya bu ne ya?
Evet. Bodrum Spor tak şeyi forması.
Ya kardeşim siz bir daha var ya yayın mayın açmayın ya. Galatasaray YouTube kanalından izleyelim ya maçı.
Kullanacaklar köşe vuruşunu.
Allah kahretmesin sizi ya. Twitter'dan.
İçeri Yunus, Yunus.
Gol.
Lan Allah kahretsin.
Oğlum Yunus at şunu ya. Oğlum dokun ya.
Şey, pas vermek istedi.
Sa hayır.
Ya sonra niye var ya niye?
Niye sağ ayağıyla vurmuyorsun ki?
Çok çok yaklaştık yine üç sıfıra.
Direkt hayır direkt sağ ayağıyla vursa.
At hadi şunu atla. Atabilirdi. Ne yapmaya çalışıyor? Geri mi at, pas mı atmaya çalıştı? Ne yapmaya çalıştı ya?
Jorge Silva.
Ya aramayalım şimdi ha yani. Bir tane ipte sonra aramayalım. Adamlar hani gaza gelmesin yani. Baba Kartal kaçıyor arkadaşlar.
Kaçıyor.
Uykusu geldi. Çünkü yayın zaten bok gibi yani.
Evet, gece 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 on iki.
Yayın bok gibi.
Dur, dursa da olur, durmasa da olur.
Sacha Boey yerde faul.
Gece, gece on ikide maç mı olur ya?
Aynen. Dursa da olur, durmasa da olur.
Tika faul yapıyor Sacha Boey. Noktayı Kerem. Kafa gol!
Gol! Gol! Halil Dervişoğlu galiba.
Derviş olur.
Yes be!
üç sıfır.
Derviş olur.
Halil Dervişoğlu!
Sonunda oldu üç. Sonunda oldu üç sıfır.
Gel abi.
Yine duran toptan.
Yine duran top, yine duran. Üçüncü duran top golümüz ha. Üçüncü duran top golü. Artık offside değil herhalde. Kornerden attık.
Dervişoğlu.
Halil Dervişoğlu!
Mükemmel kafa.
Olimpia Ljubljana sıfır, Galatasaray üç.
Çok iyi be.
Güzel vuruyor Halil Dervişoğlu.
Göremiyoruz ki ya. Sizin gibi ben yayını yapanın, yönetmeninin, kameramanını ya. Güzel atmış.
İki stoperimizin
Söyleyeceğim var ya olmayacak ya. Çok güzel. Avantajlı gidiyoruz eve.
offside'e takılmıştı.
Avantajlı gidiyoruz. Dördü, dördü atın, dördü atın. Size selamlar buradan.
Şurada.
Halil Dervişoğlu gol attı.
Evet.
Buraya kesmeye bak. Halil Dervişoğlu. Müdürüm.
Kullanacağız. dört mü geliyor acaba?
Toygar Bey.
Yes be. Bitti be. Çok güzel be.
Çok iyi oyun.
Arkadaşlar üç sıfır kazandık Rams Park'a. Yeni gelecek transferler de olacak büyük ihtimalle. Zahaa falan.
Çok çok büyük avantaj.
Çok büyük avantaj.
Siz orada siz orada üç sıfırda yenerse altı sıfırla biter bu maç.
Kazandık. altı sıfır. Şey gideriz.
Olimpia Ljubljana sıfır, Galatasaray üç maç sonucu.
Arkadaşlar ben böyle yayının affedersiniz Allah bin bir türlü belasını versin. Ben diyeceğim tek şey bu. Ama videoyu beğenip yeni saçlarım hürmetine, Icardi'nin hürmetine beğenmeyi, abone olup yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Cansınız. üç sıfır. Icardi.